26 Temmuz parkurumuza bisikletimizle çıktık bugün. Güneşin doğuşunu yine bir zirvede karşılıyoruz. Yolumuzun üzerinde rahmetli Hasan dayı, Hasan Sarıtaş tarafından yapılan bu çeşmenin başında ilk molamızı veriyoruz. Yol üstündeki ikinci durağımız ise yine Yeniköy'de değirmencilik yapan ve rahmetli olan Cafer Tahtak'ın yaptırmış olduğu çeşmenin başındayız. Gerçekten Cafer abimle bayağı bir muhabbetimiz olmuştu ve şimdiden ruhuna El Fatiha diyoruz. Ve şu anda bize doğru gelen birkaç tane de köpek var, ziyaretçilerimiz. Evet, parkurumuz bu şekilde heyecanlı şekilde devam ediyor. Değil mi yavrular? Evet, ilk zirvemizi açtık. Yaklaşık 55 dakikada Yeniköy'ün kuzeyinde bulunan Dağbaşı zirvesindeyiz. Ve ilk kez bisiklet üzerinde video çekimi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda zirveden aşağı doğru iniyoruz. İnşallah harika bir parkur daha bugün geride bırakacağız. Tek bir farkla bugün arkadaşımız bisiklet olacak. Evet, manzaralar birer biraz gözümüzün önünden gidiyor. Harikulade manzaralar arasından bisikletimizle turumuza devam ediyoruz. Şu anda da Yeniköy Mahallesi ile Koçarboğazı Mahallesi arasında yer alan yol üzerinde ikiz çeşmelerin yanındayız. Tabii sular Temmuz ayının son zamanları olması münasebetiyle ağır ağır azalıyor. Ama şu çeşmeden kurdun, kuşun ve börtü böceğin su içmesi gerçekten insana öldükten sonra harika bir sevap olarak gelir inşallah. Evet, ikiz çeşmelerin güneyinde bulunan çeşme.
Daha fazla çekilmiş. Su şu anda saniyede bir damla şeklinde devam ediyor. Parkurumuz üzerinde bulunan galiba 5. çeşmedeyiz. Bunun da ilk kim yaptırdığını tam olarak bilmiyorum ama daha sonra 3-4 yıl önce rahmetli olan köyümüzden de komşumuz Mustafa amca, Mustafa Şipal tarafından en son tamir edildiğini biliyorum. Evet. Su bayağı azalmış ancak önündeki yara dolu. Yine dediğimiz gibi bu mevsimde buradan su içen hayvanlar adedince inşallah Mustafa amcanın ruhuna sevaplar yazılmaya devam ediyordur. Evet, gideceğimiz yol uzun. Arkadaşımız da hiç yorgunluk belirtisi göstermeden bizi bekliyor. Evet, parkurumuz üzerinde Haydar Şipal'le denk geldik ve onunla sohbet ederken kediler de bizim sohbetimize ortak oluyor. Özellikle şu küçük yavrulara selam vermeden geçmek olmazdı. Bunlara günaydın diyoruz. Çam ağaçları içerisinde ve yiğidin kokular içerisinde zirveye doğru şu anda ağır ağır geliyoruz. Tabii karşımızdan araba da geliyor. Acaba bu adam ne yapıyor diye de merak ediyorlardır. Artık videoyu izleyince de anlarlar. Evet. Koçarboğazı Karayayla arasında bulunan Baraka mevkisine geldik. Biraz sonra buradaki çeşmelerden de suyumuzu içeceğiz. İstirahatimizi yapacağız. Sol tarafa doğru görmediniz ama bir sincap bizden önce arazide cirit atıyor. Evet, bugün hedeflemiş olduğumuz parkurumuzun sonuna doğru gelmiş vaziyetteyiz. Burası Baraka'da bulunan bir piknik alanı.
Sözümün hemen burayı tanıtmadan önce söylemek istediğim şey, bakın burası şu anda tertemiz. En küçük bir çöp dahi yok. Siz de gelip burada pikniğinizi yaptığınızda burayı bulmak istediğiniz gibi bırakırsanız gerçekten memnun oluruz. Yoksa bana kızıyorlar, hocam piknik yerlerini tanıtıyorsun, sonra da gelip buraları batırıp gidiyorlar diye. Lütfen batırmayalım arkadaşlar. Bana da kötü söz söyletmeyin. Evet. Bu sabahlık yaklaşık 22-23 kilometrelik parkurumuzun ilk etabındaki yorgunluk çayımızı birazdan içeceğiz. Arkadaş da biraz artık geri dönüş yoluna doğru önünü çevirmiş vaziyette. 26 Temmuz parkurumuzun son videosu inşallah. Bundan sonra hızlı bir şekilde geriye döneceğiz. Çünkü evde kahvaltıya yetişmemiz şart. Aksi takdirde gelecek haftaki parkur hayal olabilir. Evet. Şimdi Baraka'da yolun giderken sağında, gelirken solunda, böyle tarif etmeyi çok seviyorum. Kısacası güneyde yer alan ve bu şekilde dağın içerisinden gelen sudan suyumuzu içerek günümüzü sonlandıracağız.